Selamünaleyküm dostlarım, ne haber? Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir ya, bayağıdır görüşemiyoruz. Abi hep aksaklıklar falan oluyor. Yüzüm gözüm de açılmış ha, tıraş olmuştum. Saatler olsun alırım. Neyse dostlarım, ha, bu ara olduğu zamanlar benim o haftam bilin ki kötü geçmiştir. Kötü değil de çalışmışımdır da yine. Biraz şeydir yani, allak bullaktır. Ben bir tane video çekmiştim, videoyu da beğenmedim. Işık falan kötüydü, yeni ışık falan aldım. Işık kötü olduğu için, görüntü kötü olduğu için hemen şey yaptım, yüklemedim yani videoyu. Bugün ne yapacağız? Bugün pazartesi. 60 gün var. Tam 60 gün var. Artık şeye başladım. Full denemeye başladım. TYT denemesine. Ama şöyle bir şey var. TYT, sadece TYT denemesi çözmeyeceğim. Mesela TYT denemesinin yanında matematik denemesi, branş denemesi, yarın Türkçe branş denemesi, fen denemesi, çarşamba günü yine matematik denemesi, böyle genel denemenin yanına bir tane branş denemesini ekleyeceğim en az. Bugün ne çalışacağım o var. Şimdi ilk baş şeyden başlayacağım. Matematikten başlayacağım branş denemesine. Sonra TYT denemesi, sonra coğrafya tekrar. En sonunda dil bilgisi tekrar. Hadi 1 saat, 10 saat falan oluyor. 10 saat hızlı çalışırsak bir pasımızı atarız yani. Artık 60 gün kaldı. Benim bu 60 günde fazla çalışmam lazım. Bir de canlı da bilmiyorum dostlarım ya. Daha canlı açacak kıvamda değilim. Ya da hızlı çözmüyorum, yavaş çözüyorum. Daha her şey tam böyle şey oturmamış. Böyle bir baktım mı işlemsiz çözemiyorum yani. Hızlı çözemiyorum ama ona da bir ayar çekmek istiyorum. Şeyden mesela 50 net yapmıştım. Neydi? Apotemi'de bakın. Düşük. Abi düşük. Dün kurumsal denemeye girdim. 62 yaptım. Abi kurumsal denemeler kolay da bilmiyorum. Benim netimin zaten 65 falan olması lazım en az, en aşağı. Neyse yapacağız. Ben derse başlayayım. Dediğim gibi branş denemesine başlayacağım. Matematik, sonra TYT denemesine geçeceğim. Hadi beraber başlayalım. Dostlarım 4 saat 15 dakika çalıştım. Şeyi gösteremiyorum çünkü artık damda falan çalışmaya başladım. Dam iyi yani. Kendimi odaya kapatmak istemiyorum artık. Toplamda ENS denemesini çözdüm. Bende krallar karması vardı. Bundan 8 deneme. İşte kafama göre çözüyorum. Ama 73 neti yaptım da ENS'den. Abi kötü. Niye kötü? ENS'ye göre kötü yani 73 net.
İşte Türkçeden 12 yanlış yaptım. 28 doğru. Türkçesi zordu ama ya. Yanlış yaptıklarım da şey yani sürekli arada kaldıklarım. Matematikten 20 doğru yaptım. 0 yanlış. Matematikten de <laughs> sadece bir tane soru vardı. Görürsünüz zaten videoyu çektim işaretleme şekli. Hangisiydi? 19. soru. Çözmeye üşendim, okumaya üşendim. Belki yapabilirdim. Abi fark ettim sabah da matematik branş denemesi çözdüm. Çok zordu. Orijinalden 10. denemesiydi. 15 net falan yaptım. Çok zordu. Bayağı zordu. Ama şeyi fark ettim. İlk 10 soruda benim çok zamanım gidiyor. Şeyleri yapıyorum da. Abi çok zordu yani. Utandım ya. Utandım. Şeyde de sosyalde de 17'ye 3 yapmışım. Ya, klasik sosyal. Yanlışlarım da hep şey yani bilgi sosyal fazla çalışmadığımdan fenden de 14'e 5 yapmışım. Bir de boşum var. Benim normalde biyolojim çok iyiydi. Biyolojiyi ben şey fazla iyiydi ya biraz kendime güvendim, çalışmamaya başladım. Abi biyolojiden hep yanlış yapmaya başladım. Biyolojisi biraz kafamı karıştırdı ya. Bilmiyorum yani. Böyleydi işte dostlarım ama çok kötü. ENS'ye göre bence kötü. Normalde zaten benim netim tamam mı? 50, 55. Toplamda da ben bunu 1 saat 15, 2 saat bakayım hesaplayayım. 2 saat 10 dakikada çözdüm öyle bir şey yani. Kötü abi ya. Bundan benim bir şey yapmam lazımdı. 85'i yapsam iyi olurdu. 85'e de 12 netim vardı. Abi kötü yani. ENS'ye göre kötü. Bunun 60 mı yaptıydım? Bilgi sarmalı ultiyi çözmüştüm aynen. Ultide 60 mı yaptıydım? Öyle bir şey yapmıştım. Unuttum onu da. Bilmiyorum ya abi. Matematik yükselmeyince, Türkçenin de yanlışlar azalmayınca artık kısa bir zaman kaldı. Biraz şeydeyim yani. Biraz olacak mı olmayacak mı yapacak mıyım? Kendimi kurtarırsam hayatım hayatımı bir garantiye alsam yani hemşire olsam mesela garantide tamam mı? Başka işlerle de uğraşabilirim. Fabrikadan <laughs> kurtulak yeter yani. Benim görüşüm o yönde. Siz ne yaptınız dostlarım? Sizin netler kaç ya? TYT denemesi netleriniz kaç? 60, 70, 80 sizin yüksektir. Ha, benimki çok düşük ya. Bilmiyorum. Bakmayın zor sınavlarda tamam mı? 55, 60, 55, 60 bu aralar geliyor yani. Bilmiyorum. İnşallah sınav kolay kolay da olmasın ya. Sınav kolay olduğu zaman bu sefer de yığılma oluyor. Böyle tam orta 6, 6,5 gibi olsa 6-7 arası güzel olur yani yaparız bir şeyler. Neyse dostlarım. Ben yarım saat dinleneceğim. Dinlenmeye kaçayım sonra sohbet ederiz.
Yine başaramadık. Neyi başaramadın? Abi 10 saat çalışmayı başaramadım. Yemişim 10 saatini. Bizim 8 saatimiz olsun bizim olsun. Fazla kasmayalım. Abi canım sıkıldı ya. Çalışacaktım da canım sıkıldı. Şu an kapanışı 10'da çekiyorum ama ders bitti 7'de. 7'den beri bir biyoloji okudum şimdi. Sonra da öyle boş boş geziyorum yani. Ama siz 10 saat çalışın. Ya yeterli bana. Ne yaptım? <laughs> Çok fazla da bir şey yapmadım. TYT deneme, matematik deneme, bir coğrafya tekrar yaptım. Bir de yarım saat dil bilgisi çözdüm. Toplam 8 saat oldu bu. Ama dediğim gibi sabah da demiştim, en iyisi düşük geldi yani. Ha, belki size göre yüksektir ama yayına göre düşük. Bunu siz de anlarsınız yani, bilirsiniz. Abi dil bilgisinde 4 tane yanlışım mı çıktı 12 soruda ne? Birisini zaten en son soru var ya, onu fazla bilmiyorum, salladım ya tutarsa diye. Sonra da orada sondan üçüncü soru var, görürsünüz. Orada ne ne bağlaç değil mi? Ne ne vardı, ben de bağlaç var diye dedim, ne bileyim. Soruda bağlaçmış. Bağlaç yoktur diye olacaktı. Yani öyle yani dostlar. Enteresan bir şey yapmadım. Artık böyle. Ya sizce ben denemeyi erken mi başladım? Erken mi? Yoksa tam vaktinde mi? Bence vaktinde ya. Bir de artı yerden artı branş denemesi de çözüyorum ya. Yeter bence ya. Zaten ben her gün full de TYT denemesi atmasam da full TYT denemesi gibi bir şey yapıyorum. Hepsinden branş denemesi çözüyorum yani. Böyle daha iyi. Ama dediğim gibi orijinalin 10. denemesi çok zordu ya. Bu hafta bir de şeye gideceğim. Kitap falan almaya. Deneme alacağım sürekli. Bir de 3-4-5'in matematik denemesi var aklımda. Bilmiyorum. Artık zaman daralıyor. Benim netlerimin bir uçuşa geçmesi lazım. Bir tutsam uçuşu tam olacak işte dostlarım. Sizde netler nasıl? Ders çalışma nasıl? Sıkıldınız mı? Eğlendiniz mi yoksa? Eğlenme falan yok abi. Benim de ruhum sıkılıyor. Bir çocuk gördüm. Ha, doğru mu esnaf mı bilmiyorum. 16 saat 17 saat çalışıyorum. Abi çok şey yani. Uyumaman lazım, yemek yememen lazım. Ne zaman uyuyorsun, ne zaman yemek yiyorsun, ne zaman duş alıyorsun. Çok şey ya, bilmiyorum. Benim belki bu son tıraşım da olabilir bu arada. Çünkü çok az kaldı. Sürekli diyorum bakın 60 gün kaldı. 60 günde ya başaracağız ya başaracağız. Başaramazsak sonumuz fabrika. Benim sonum öyle, sizinkini bilmem. Neyse dostlar, ben yemek yiyeceğim, acım. Sonra da yatacağım. Allah'a emanetsiniz. Dersinize iyi çalışın. Görüşmek üzere.